yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı kutlamaları kapsamında Bodrum Kalesi'nde coşkulu bir kutlama programı gerçekleştirildi. Türkiye Cumhuriyeti'nin doksan sekizinci kuruluş yıl dönümü Bodrum Kalesi Kuzey Hendeği'nde gerçekleştirilen coşkulu bir programla kutlandı. Yüzlerce Bodrumlu'nun katıldığı program saygı duruşunda bulunulması ve İstiklal Marşı'nın okunması ile başladı. Ardından Bodrum Kaymakamı Bilgehan Bayar, Belediye Başkanı Ahmet Aras ve Garnizon Komutanı Personel Albay Güngör Gündoğan kürsüde halkın bayramını kutladı. Günün anlam ve önemini belirten konuşmayı yapan Bodrum Kaymakamı Bilgehan Bayar şunları söyledi.
Büyük Türk milletinin yaşamında seçkin ve anlamlı bir yeri olan Ulu Önderimiz Atatürk'ün öncülüğünde milletimizden alınan güçle kurulan Çağdaş Türkiye Cumhuriyeti'nin doksan sekizinci yıl dönümünü bütün yurtta olduğu gibi cennet köşemiz Bodrum'da da sevinç ve coşkuyla kutluyoruz.
Öğrencilerin şiirler okuduğu programda halk oyunları gösterileri sergilendi. Cumhuriyet konulu resim, şiir, kompozisyon dalında dereceye giren öğrencilere ödüllerin verildiği programda Kanuni Sultan Süleyman Anadolu Lisesi öğrencilerinin Kuvayi Milliye Destanı, Bodrum Mesleki Teknik Anadolu Lisesi öğrencilerinin Cumhuriyetimizin Kuruluş Hikayesi ve Doğu Anadolu Ortaokulu öğrencilerinin Cumhuriyet adlı gösterisi beğeniyle izlendi. Gösteriler katılanlardan yoğun alkış alırken duygu dolu anlar yaşandı.